Allah razı olsun. İnşallah Allah Allah
Cümlemizden. İnşallah
Bakar mısınız Sayın
sesiniz
en, en güzel en güzel imzalarımızı bundan atacağız inşallah.
Kalkan?
İnşallah. İnşallah.
Hadi bakalım. İnşallah.
Gönlümüzce deyince gönlümüzce hepimizin olacak.
Gönlümüzce olacak inşallah.
Gel.
Merhaba, nasılsınız?
Merhaba, sağ olun.
Hakan Kalkan.
Memnun oldum tanıştığımıza.
Allah razı olsun, sağ olun.
Merhaba.
Hoş geldiniz siz de, sağ olun. Sağ olun. Zaten sağ olsunlar.
Sağ olsun, Allah razı olsun.
Güzel çalışmak lazım.
Evet, daha şeyli çalışırsak daha iyi olur inşallah.
Çok iyi çalışmak lazım. Şimdi bizim e, genelde tabii şöyle anlayışımız var. Belli yaşa gelince işte bu emeklilik durumu, benzeri durumlardan dolayı insanlar kabuğuna çekiliyor. Bir de mevcut hükümetten dolayı da herkes etkisiz hale getirildi.
Yani
Etkinlikler düzenlenmiş, kadın kollarında güzel çalışmalar yapıyor. O doğrultuda biz de, ama tabii ülkemizin o kadar çok sorunu var ki. Yani A K P döneminde biliyorsunuz her şey tersine döndü. Zaten şu anda hedef Allah nasip ederse iktidar yani şu anda gidiyor.
Gitti gidecek, gitti gidecek.
Biliyorsunuz Güneydoğu'da hükümetin desteğiyle P K K yol kesiyor. Çukurları kazmış. Bizim polis araçları zırhlı araçla geziyor orada. Düşünebiliyor musunuz?
Evet.
P K K kimlik soruyor. Yani böyle maalesef maalesef gidişat kötü.
Evet.
İnşallah kurban olduğum nasip ederse biz Milliyetçi Hareket Partisi olarak bu işe de artık
dur demenin zamanı geldi.
kesinlikle, kesinlikle
Dur demenin zamanı geldi. İnşallah Allah gönlümüzce verir.
bizden inşallah, inşallah güzel bir çalışmayla, yani ilçe ilçe, köy köy, her tarafta iyi bir çalışmayla, o bir ifade var, uyuyan hücrelerin uyanması dedikleri hadise.
Uyanması, birlik beraberliği sağlamamız lazım.
Tabii o olacak alanınızda, çünkü daha önce A K P diye bir şey yoktu. Biz hep vardık, A K P yoktu. Şimdi A K P her tarafı ele geçirmiş. Parayla, yolsuzlukla, görüyorsunuz zaten yapılanları. Ama işte halka bunu çok güzel izah etmek lazım. Anlatmak lazım. Sorunlar var, çözümünü de anlatmak lazım. İnşallah güzel olacak.
Çay söyledik mi bana?
Tabii ki. Yani kırk yedi yıl bir hizmeti var. Sonra şu ifadeyi kullandılar. yedi Haziran'a kadar propagandanız, şeyle ilgili propagandayı çok istemiyoruz dediler halka yönelik. Ama tabii biz gereken çalışmayı yapıyoruz burada. İşte sağ olsunlar o basın açıklamamız oldu. Onunla bağlantılı televizyon kanalları çok alaka gösterdi. yirmi bir tane basın mensubu geldi. Yani şu anda Malatya'da güzel bir hareket var. O çok net görülüyor. Allah nasip ederse yani bir, iki, üç diye gitmemiz lazım. O doksan dokuzdaki
İşin sıralamayı çok güzel
Evet.
doksan, inşallah.
yapmaları lazım.
Yani sağlıklı bir sıralama ben yapılır kanaatindeyim.
Yani o listede olsun olmasın bütün arkadaşların sonuna kadar devam etmesi lazım ki, çünkü bu gönül işi, sevda işi. İnşallah Allah nasip edecek bizlere o günleri. Yani o iktidara gelme günümüzü. Teşekkür ederim. Sağ olun. Bunlar bunu yaptı. İyi de sen bu adamlarla kucak kucağısın.
Aynen öyle.
Oslo süreci ispat eder, ederseniz şerefsizim dedi.
He,
Alo.
Efkan Ala ve diğerleri.
ettik.
Buyurun.
Başbakan dedi ta kendisi.
Efkan Ala, Efkan Ala ile o gün bizim Twitter üzerinden bir şeyimiz oldu.
Alo. Nihat abi.
Evet.
Biz birbirimize girdik Twitter üzerinden.
Evet.
Benden bir aday adayıyla kapıştı tabii.
Ya baba ya kafam dağıldı. Ne yapıyorsun Nihat baba vallahi ne yapıyorsun ya?
Biz epeyce bir dövüştük Twitter üzerinde. Ben de belgesini verdim, yapıştırdım oraya.
İyi baba ya şehir dışındayım. Sen nasılsın Nihat abicim, ellerinden öperim.
Tabii herkes bana teşekkür etti. Efkan Ala'ya da
Abi ev işi,
Tabii.
rezil adam diye
İzmir, İzmir dolaşıp duruyorum.
Aynen öyle.
yuhaladılar ve bana saldırdı.
Emret Nihat abicim canım.
Evet.
Hatta bizimkiler dedi ki her an sizi alabilirler dediler.
Sağ ol abicim, Allah senden razı olsun ya.
Ya o, o biraz sıkar onları.
<laughs> Dedim ona güçleri yetmez vallahi izniyle.
Onu yapamazlar da.
Abi ne zaman seçim?
Yani
Şimdi iktidarın bütün avantajlarını kullanıyorlar.
Abi yüzde doksan dokuz ben şehir dışında olabilirim ama gelmeye çalışacağım.
Bir de sorgu sual yok.
devletin bütün nimetlerinden
Şu andaki görüntü
Yani sorgu sual yok.
faydalanıyor.
on üç yıldır iktidardasınız.
yani salı günü ya olacağım ya olamayacağım ama büyük bir ihtimalle yüzde doksan dokuz geleceğim gibi duruyor.
Sayısal çoğunluğunuz var. Her şeyi yapıyorsunuz.
Evet.
P K K'yı da arkanıza almışsınız.
Sen aday mısın Nihat abi?
Yani Ermenisini de, Ermenisini de kalemi
H D P'yi de, B D P'yi de hepsini arkanıza almışsınız.
Abi
satılmış
Yani
Soner, bak ben sana bir şey diyeyim. Soner'in olduğu yerde ben ölümüne gideceğimi Soner'e söyledim.
yazarları da, Türkiye'de intikam almaya çalışan o günü bin dokuz yüz yirmi üçte bu yana gelen intikam almak isteyen torunları da hepsi öyle.
Bana şöyle yapacak Soner. Adamlarım da burada diyecek. Ben bunu daha önceden söyledim.
yazık günah, yani zarar
Evet.
Soner ne derse ben onu yaparım.
veriliyor.
Bak Soner'in dışına ben bok yemem yani.
İnşallah, inşallah biz bunu en güzel şekilde çözeceğiz.
Çok açık net söylüyorum.
Şimdi bizim parti politikası çerçevesinde
Soner ne derse Kadraja girmiş ya.